Konya Mevlana'dayız. Şu ileride gördüğünüz Aziziye Camii. Evet. Konya Mevlana'yı görüyorsunuz. Aziziye Camii'nin minaresinin ucu buradan gözüküyor. Konya Mevlana. Birazdan içeriye gireceğiz. Evet, Mevlana'nın yanında Sultan Selim Camisi var. Evet, Mevlana'daki çekimlerimiz devam ediyor. Evet, pencere korkulukları bile başka. Evet, kurşunlar harika. Evet, Aziziye Camii buradan gözüküyor. Şöyle. Evet. Burada Konyalı şair Semi var. Bununla ilgili bir bilgi var. Evet, Konya'ya. Evet.
O gün yoğun bakımda diyordu borular ne satılır mı canım, ne olur olur lazım olur diyor. Tek ekilmesin borusunu
Evet, Konya Mevlana Türbesi'ne ve camisine doğru ilerliyoruz. Evet, burada giriş kapımız var. Evet. Solda evet, mezarları görüyorsunuz. Ve Mevlana'ya doğru ilerliyoruz. Burada evet, mezarlar var.
Evet, şöyle görüyoruz. Burada bölümler var. Evet, Mevlana Türbesi içeride. Evet, orada türbeler var. bir, iki, üç tane türbe görüyoruz. Solda da Mevlana'nın türbesi.